Evet, kıymetli hemşehrilerim, yaşamış olduğumuz deprem felaketinden sonra ilçemize ve ilimize gelen gerçekten ihtiyaç sahibi depremzedelerimiz için belediyemizin altında bir sosyal market oluşturduk. Bu oluşturmuş olduğumuz sosyal marketin tamamı bizim belediyemize ve vatandaşlarımız tarafından yapılmış olan nakdi ve gayri nakdi yardımlarla gerçekleştirildi. Bununla alakalı depremzedelerin en çok ihtiyacı olan kömür, odun, ısınma ihtiyaçları, onun haricinde kuru bakliyatı, buradaki ayçiçek yağı, çayı, şekeri, salçası, zeytini, kahvaltılık malzemeleri, bebekler için sütü, bebek maması, bebek bezleri, onun haricinde hasta bezlerimiz, işte ıslak mendillerimiz ve hijyen malzemelerimiz, şampuanından sıvı sabununa kadar bütün ihtiyaç duydukları malzemelerimizi marketimizin içerisinde toparladık. Onun haricinde genelde yüzde doksanı hayırseverlerimiz tarafından gönderilen giyim malzemelerimizi belediyemiz personelimiz tarafından içerisinden elenerek yüzde sekseni kullanılmamış, yeni olacak ve kullanılabilecek durumda olan giyim malzemelerimizi tek tek burada askılar halinde düzenleyip buradaki ihtiyaç sahibi olan depremzedelerimize verilmek üzere bu marketi oluşturduk. Bura için emeği geçen bütün vatandaşlarımıza, organize sanayideki iş adamlarımıza, buraya nakdi ve gayri nakdi yardım yapan bütün hemşerilerime ben ilçemiz ve belediyemiz adına teşekkür ediyorum. Allah bir daha bizlere böyle acılar, böyle felaketler yaşatmasın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.